Thank <laughs> Uzaklara sesim duyulmuyor mu? Çekirdiğin bu hasretlik yetmiyor mu? Uzaklara sesim duyulmuyor mu? Çekirdiğin bu hasretlik yetmiyor mu? gel fani dünyada mesut olalım Sonunda canlarımız alınmıyor mu? Sonunda canlarımız alınmıyor mu? Postacılar mektubunu getirmez oldu. Gel de gör halimi bak Bak neler oldu Unutmuş gibisin Canım sevgilim Yoksa yeminliyemiz Hayal mi oldu Hayal mi oldu Ömrümüz geçiyor, neşesiz, tatsız Bir benliğim dünyada, evsiz, yuvasız Ömrümüz geçiyor, neşesiz, tatsız Bir benliğim dünyada, evsiz, yuvasız Kuşlar kadar bile sevinemedim Benim mevsimleri geçer baharsız Benim mevsimleri geçer baharsız Postacılar mektubunu getirmez oldu Gel de gör halimi bak, bak neler oldu Unutmuş gibisin canım sevgilim Yoksa yeminlerimiz hayal mi oldu? Hayal mi oldu? Hayal mi oldu? Hayal mi oldu?